Merhaba sevgili izleyenler. Sesli Gazete programına hoş geldiniz. Bugün günlerden yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi beş Salı, gazetemizde öne çıkan gelişmelerle karşınızdayız. Pazar günü Antalya'da oynanan final maçından sonra Kahramanmaraş'a dönen temsilcimiz İstiklal Spor ilk ziyaretini deprem şehitlerine yaptı. Ardından İstiklal Spor ve taraftarları şehirde şampiyonluk turu attı. Akşam ise Milli İrade Meydanı'nda taraftarlar ve futbolcular şampiyonluğu kutladılar. Şimdi manşet haberimizle başlıyoruz. İstiklal Spor Antalya'da tarih yazdı. Kahramanmaraş temsilcisi Akedaş Kahramanmaraş İstiklal Spor, Antalya'da gerçekleştirilen üçüncü Lig Play-Off finalinde Ayvalık Gücü Belediyespor'u üç bir mağlup ederek büyük bir başarıya imza attı. Bu sonucuyla takım uzun süredir hayalini kurduğu Türkiye Futbol Federasyonu ikinci Ligi adını yazdırdı. Üst manşet haberimize devam ediyoruz. Milletvekilleri İstiklal Spor'u yalnız bıraktı. Kahramanmaraş'ı bölgesel liglerde temsil eden İstiklal Spor'un pazar günü Antalya'da ve üç birlik skorla kazanarak ikinci lige yükselen tarihi final maçına kentin sekiz milletvekilinden yalnızca üçünün katılım göstermesi taraftarları ve vatandaşlar arasında hayal kırıklığı ve soru işaretlerine yol açtı. Günün öne çıkan gelişmelerini sunduk. Haberin devam ve detaylarına internet sitemiz olan maraş bugün nokta com nokta tr adresinden ulaşabilirsiniz. Yarın aynı saatte görüşmek üzere, hoşça kalın.